Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Ben çok eski bir oyuncuyum. Eskiden hesabımı kaybetmiştim. Ama bugün sizler için bu kostümü aldım. Brock sahilde. İlk kez deneyeceğim. Eski hesabımda ben hiç elmasları, böyle şeyleri hiç kullanmazdım. Biriktirirdim. Mega kutu açardım. Yani eskiden Brawl Pass da yoktu. Yani düşünün. Brawl Pass yoktu. Eskiden bu arada arkadaşlar grafikler iğrençti bu arada. Oyunu sonradan iyileştirdiler. Mesela bakın böyle doğacağımız yerleri şimdi bakın getirdiler. Eskiden bakın hiç böyle bir şey yoktu. Hay bot. Bu arada arkadaşlar bilginiz olsun. Düşük kupalardayken oynadığınız kişiler bot. Online kişiler değil. Baksanıza. Görüyor musunuz? 2 saat sıkmıyorlar kalkanları vitesiye kadar. Gördünüz mü? Bakın dibimde. Adam dibimde sıkmıyor. Abi adam oyunu bilmiyor diyeceksiniz şimdi. Hayır, alakası yok. Çünkü bot. Zaten bot. Bota karşı oynadığımız için yani. Ya arkadaşlar bakın benim de en gıcık, en sinir olduğum etkinlik bu. Yemin ediyorum haritada zaten küçük yapmışlar. Supercell. Brawl Talk'u bu arada izleyin. Ben açıklamalar kısmına bırakacağım linkini. Oradan gidip izleyebilirsiniz. Her sezonda neler geleceğini, hangi kostümler geleceğini orada söylüyorlar. Ama Deni gitti. Deni miydi ya adı? Bilmiyorum. Birisi gitti. Bu arada arkadaşlar bu kostüm de bedava verildi. Mega kutu derim. Herkes de var yani ama bir hafta önce falan kaldırıldı. O günlüktü sadece. Ben şöyle şuraya ultiye boşuna atayım da bari. Hiçbir işe yaramaz. Bakın görüyorsunuz mu arkadaşlar? Atıyorum. Olmuyor. Hesaplamak bunu arkadaş imkansız. Yani oyun anasının bilmem neresi bu etkinlik. Ben her oyunu sövüyorum ya arkadaş. Yani oyun mu beğenmiyorum? Baksanıza. Hareket ediyor kutu. Hareket etmese eğer etkinlik çok güzel olacak ama hareket ediyor işte. O bozuyor etkinliği.
Şöyle şunu da öldürelim şuradan. Kanka ultili atış yapacağım. Bekle ben şöyle şunu bir atayım. Şu bir gebersin. Kazandık en az. Kazandık. 3 maçta. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Evet. Doluymuş. Dolu. Hiç şaşırmadım. Yani hiç şaşırmadım. Zaten milletin kadrosu hep dolu oluyor. Bu arada arkadaşlar böyle uzun uzun etkinlikler geliyor böyle. Ne bileyim. İşte adını unuttum. Öyle şeyler geliyor işte. Onu kazanınca size ödüller veriyorlar. İşte onlar da çok zor kişiler çıkıyor. Yani yüksek kupalardasınız. Eğer Türkiye birincisi falan çıkabiliyor. Mesela YBC 50.000 kupa. 50.000 mi 40.000 mi bilmiyorum. Uzun zamandır izlemiyorum ama büyük bir kupa olduğu için bir keresinde dünya Türkiye birincisiyle savaşmıştı. Turnuvalar. Turnuvalarda kesinlikle takımınızla girin. Bir takım oluşturun. İlla bakın onunla girin. Böyle yardım yeri var. Oraya basıyorsunuz. Ne alacağınızı, hangi yıldız gücünü, hangi aksesuarı alacağınızı size söylüyor. İşte o güzel bir şey olmuş. Onu söyleyeyim. Yani yenme ihtimaliniz çoğalıyor. Yani böyle rastgele girerseniz eğer hiç olmuyor. Yani zarla zorla kazanıyorsunuz. Ben onu nasıl attım? Şimdi soru o. Kafamdaki soru işaretleri onlar. O. Evet girmiyor. Ben size göstermeden arkadaşlar bir şey yaptım şu anda oyunda sizlere. Bazen böyle sinirlerim bozuk oluyor. Bak sen bir git. Bekle ben şunları topu verem de en azından. Kanka al topu.
Okay, you got skills.
Leon gebermiş kanka. Bu arada arkadaşlar Shelly vatan haini olmuş. <laughs> Neden? Çünkü Atatürk isimli bir kişiyi öldürmüş oyunda. Ya otomatiğe bu da basmayacak arkadaş. Hadi gir. Ay şu kalkan neden var ki oyuna başladığımız zaman arkadaş çok mantıksız olmuş. Yani kalkan... Arkadaşlar oyuna hata verdirttirdik. Error 43. Oha arkadaşlar bunu nasıl yaptık biz? Bir dakika bir dakika, biz bunu nasıl yaptık şimdi? Ben Mr. P. <laughs> Evet, Mr. P. Arkadaşlar Mr. P ismi nedense bana bir yerden tanıdık geliyor. Oyundan değil bakın. Oyundan diyeceksiniz abi. Abi oyundan hatırlıyorsunuz diyeceksiniz. Oyundan falan değil. Ben böyle başka bir yerden hatırlıyorum. Aklıma bir yerden böyle geliyor. Yani bir şey anımsatıyor bende. Ama ne olduğunu çözemedim. Benim zihnim 2 günlüktür. 2 günden sonrasını unuturum. Arkadaşlar bu arada devam etmemi istediğiniz ya da başlamamı istediğiniz videolar varsa eğer lütfen yorumlar kısmına ekleyiniz. Herkesin yorumunu okuyacağım. Taretim varmış. Koymaya gerek yok. Ya ayıdan da gıcık oluyorum. Fii, fii, fii. O ne oğlum öyle?
Hello, hello, hello.
Aferin. Kendimi malmış gibi hissediyorum arkadaşlar. Son zamanlarda da bakın bu etkinliği oynadığım zamanlarda da gol <clears throat> basket olacak mı diye basketbol topuna bakıyorum. O yüzden ateş de etmiyorum yani. Nasıl bir deliyse meğer bende.
Hello, hello, hello.
Evet. Hemen şöyle. Ula oğlum ben bunu hani atamıyordum? Arkadaş. Daryl gidiyor. Daryl kardeşim sağ olasın, var olasın. Nasıl olmadı be? Kanka girmeyecek. Girmeyecek o top. Ben atmadığım sürece girmez o top, tamam mı? Nita kardeş sen bir tane vurma. Aferin. Zaten bot, biz bunlara neden bir şeyler diyoruz ki? Zaten bunlar tim de olmuyor arkadaşlar. Yani oradan belli. Timi bilmiyorlar diyeceksiniz. Ama baksanıza 2 saatte bir vuruyorlar. Yani kalkan olduğuna hiç vurmuyorlar. Hayır, başkasına vurmak için vuruyorlar diyoruz. Ama onu da yapmıyorlar gördüğünüz üzere. Yani bot. Bot yani. Arkadaşlar. Bu videomuzun da isterseniz eğer burada sonuna gelelim. Bu videoyu kısa yaptım çünkü zamanım yoktu. Bu başka bir günün videosu. Bu yedek bir video. Siz bunu yüklendiği gün çekilmiyor. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.